Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün sizlerle beraber evimi düzüyoruz. Evimin eşyalarını söyledim. Evimin eşyaları yavaş yavaş geliyor. Şimdi önce beyaz eşyalarım gelecek. Biliyorsunuz ki beyaz eşya yaşamak için çok önemli bir şey. Şimdi beyaz eşyacılar kapıda, onlar gelecek, yerleştirecekler, kurulumunu yapacaklar. Ay çok heyecanlıyım. Öyle yani, hadi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi buzdolabım, çamaşır makinem. Buzdolabım, çamaşır makinem ve bulaşık makinem geldi. Onlar kurulacak. Ay yağmur da o kadar yağıyor ki. Kapat artık. <laughs>
Ben kapatmışım.
Şimdiden evimi ev gibi hissetmeye başladım.
Hmm, çok güzel oluyor ama.
Bu arada e, beyaz eşyalar her şeyden önemli olduğu için en ilk beyaz eşyaları aldım. Beyaz eşyalar geldi. Heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım.
Evet, heyecanlıyım tabii ki de.
Kendime ait bir bulaşık makinem, buzdolabım, çamaşır makinem var. Şaka gibi. Biliyorsunuz ki ben eşyalı bir evden çıktım. Çok heyecanlı.
Sıla'nın altındaki eşofman benim de bu arada.
Evet, şimdi her şey halloldu ve yarım saat falan sürdü. Şimdi gösteriyorum. Bulaşık makinem bu şekilde. Tabii birazcık şey. Bu böyle. <laughs> Melon, Melon da şarkı söylüyor arkadan. Buzdolabını dört saat boyunca şeye takmayacakmışız. Fişe. Bir de şöyle bir şey var bunlarda. Ben e, kapağın bu taraftan açılmasını istemiştim ama beni ikna ettiler. Bu taraftan oldu ve ucu ucuna. Çok korktum.
Şimdi ben konuşacağım. Hanımefendi buradan açılsın istiyor ama eğer buradan açarsa bu tarafa çarpacak, arkadaki çekmeceyi açamayacaksın zeki sevgilim. Anladın mı?
Ama ben ne yapayım? Buradan açayım hemen açayım.
Ha, her şey senin istediğin gibi dünyaya dönmüyor öyle.
Pardon. Şimdi arkadaşlar bunu da göstereyim. Bu da. Arkadaşlar bu da böyle bir çamaşır makinem. Sıfır. Ay Allah'ım çok tatlı duruyorsun. Şapşik. Şapşik. Evet arkadaşlar, başka bir günden merhaba. Şimdi ne geliyor biliyor musunuz? Dolabım ve yatak odam. Ama şöyle bir konuda bir pişmanlığım var galiba. Emin değilim. Dolabım altın rengi. Yani çok şaşıracaksınız ama bir anda öyle altın rengi olsun dedim, oldu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, yakışacak mı çok merak ediyorum. Sabah şu an çok erken saatlerdeyiz, görüyorsunuz hala yüzüm ödemli zaten. Öyle geldik Serkan'la beraber. Melih uyuyor. Birazcık rahatsız, o yüzden uyandırmak istemedim. Zaten yatağım gelecek, dolabım gelecek. Sonra başka bir şey yani...
Evet.
Aa, kargom varmış, bir saniye. Kargomuz gelmiş ama ne geldiğine dair hiçbir fikrim yok. Ben buraya daha yeni taşındım. Ne, ne gelmiş olabilir ki? Wow, büyük kutular gelmiş ya. P R muhtemelen. Açamıyorum ki. Çok güzel bantlamışsın. Yeni evimin ilk P R'ı falan diyebilir miyiz? Bu ne? Üç farklı kutu var. Çok heyecanlıyım şu an. Çok büyük güzel bir kutu. Vites. Aa evet, görmüştüm Sevgili Sıla, güzellik yolculuğun Viteus dokunuşu katmak istedik. İlk izlenim paylaşmam bizim için çok kıymetli. Diğer kutularına da bakayım hemen. Bu ne? Bright diyor. Parla diyor. Bu ne olduğunu anlamadım ama çözeceğim. Bir kutu daha göndermişler. Sevgili Melih, Melih için göndermişler. <laughs> Sevgili Melih, neşeli günlerde kullanmanı dileriz Viteus. Neşeli günlerde. <laughs> Yeni evime daha taşınmadım. Neredeyse ama ilk günlerim sayılır ya. Böyle bir P R kutusuyla karşılanmak mutlu etti beni. Bu arada arkadaşlar yatağım da geldi aynı zamanda. Yatakta çok denk geldiler <laughs> bugün. Şimdi yatağım kurulacak. Yatağımı çok beğeneceksiniz eminim. Şimdi şöyle, bizim ustaların işi birkaç saat sürecekmiş. Onlar da kahvaltı yapmamış. Biz onlara pastaneden şimdi kahvaltılık almaya gidiyoruz ama ben dedim ki çay kahve kesinlikle canı çeker ve iki saat boyunca buradalar. Kettle almamız lazım. Şu an kettle almaya gidiyoruz. <laughs> Beğeneceğim ve kettle alacağım. E, yeni evimin en küçük eşyası mı olacak? Evet galiba evet. Sakın bir anda evi bulduk tuttuk. Taşındım ya.
Çok hızlı gelişti her şey ya.
<laughs> Gerçekten.
Ben uyanamadım ya.
Ben de. Biz şimdi kettle'ı aldık. Ve eve uğradık. Evden ne aldık biliyor musunuz? Meraklıyı. Çünkü tam asıl aşuşturmada bu garibanım kıyamam yani çok yalnız kalmasın diye hemen eve almak istedim onu. Yeni evimize gidiyoruz meraklı. Kıyamam, çok böyle sarsıldı, korkuyor şu an. Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı duruyor. Bu neden böyle bilmiyorum. Ama aşırı tatlı değil mi? Bence çok yakıştı. Dolaplarımı yapmaya çalışıyorlar. Dolapların en son bitmiş halini göstermek istiyorum size. Çünkü bu arada tepki görmekten çok korkuyorum. Çünkü biraz garip. Yani gerçekten garip. Gold yani altın seçtim.
Güzel ya bence.
Yani güzel de altın yani arkadaşlar. Bu arada ışık gözlerimi o kadar aldı ki şu an. Bak gözlerim hemen sulandı, görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. Kahvaltı yapacağız ustalarla beraber. Bu akşam veya yarın falan böyle bir koşuşturmaya gireriz artık, taşınma koşuşturmasına. Yeni evimin ilk yemeği, hatta ilk kahvaltısı şekersiz. Çay içmek zorundayız çünkü şeker almadık. Yerleşeceğiz ya yavaş yavaş. Bu arada bir şey söyleyeyim, dolaplarım gerçekten e, hiç içime sinmemişti aslında ama gerçekten göreceksiniz çok içime sinmeye başladı gördükçe. Daha yatağa geçmediler bile. Şu an dolap, dolabın son iki kapağı kaldı. Altı kapaklı dolap. Pardon. Evet arkadaşlar, yatağım bu şekilde. Yani muhtemelen çok hızlı kirlenecek ama yapacak bir şey yok. Bu benim gerçekten gönlümü fethetti Teddy kumaş. Şimdi beraber yatağımı açalım. Beğendiniz mi bu arada?
Bıçak lazım mı?
Evet.
Ya da şey mi? Ee, anahtar mı? Anahtarımı alıp geleyim hemen.
Olur.
Arkadaşlar hemen oturmayacağım için yarısını açtık. Yarısı da kaldı böyle. Zaten kirlenecek falan ya. Ay çok yoruldum. Yemin ediyorum canımdan can çıktı. Böyle sadece bu kadarlık bir yer açabildik. Böyle yani ve ben yatağıma bayıldım. Ama sadece birazcık böyle bu tarafa doğru ittirilebilir gibi. Çünkü bu taraf çok bomboş kaldı. Oha lan. Aa, aa, asla oynamadı. Bir de şurada bir lekesi var. Ama böyle bir kumaş seçiyorsam bu lekelere de katlanmak zorundayım değil mi? Ya da geçer mi? Bu, bunun hakkında bilgisi olanlar lütfen yorumlara yazsın. Galiba bunlar kalıcı. <laughs> Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar dolabım şaka mı? Dolabımın güzelliği şaka mı? Şimdi dolabımı size tanıtayım arkadaşlar. Böyle açtığım gibi direkt burada ışıklıymış bu. Ben bunun ışıklı olduğunu bilmiyordum. Buraya da ayakkabı falan koyarım diye tahmin ettim, düşündüm. Burada bizim bir sanırım bu takılık gibi bir şey. Ben bunu başka bir şekilde de kullanabilirim tabii ama bilmiyorum, emin değilim şu an. Ay bu nasıl açılıyor ayol? Ah. Arkadaşlar böyle. Burası da bu şekil. Ya benim en çok sık kullanacağım yerlerden birisi bence burası. altı tane. Yani toplamda on iki tane rafı var. iki tane daha bu yana gelebilirmiş ama ben bu yana büyük bir influencer aynası koymayı düşünüyorum. Bu arada bunlar eyvah. Kendi ellerimle kendi kendimi yaktım. Ay arkadaşlar gerçekten parmak izleri çok fena. Bakalım nasıl temizleyeceğim onları, bir fikrim yok. Her şey sıfırdan olduğu için bu tabii çok büyük maliyetli oldu ve ben herhangi bir koltuk takımı hem seçemedim, güzelini bulamadım. Hem de yani koltuksuz bir ay idare edeceğim. Dolabım var, okey. Beyaz eşyalarım var, okey. Beni bir ay idare eder. Ben bir ay burada yaşarım gibi ama ufak tefek alışverişlerim tabii ki de olacak. Bir de benim mutfak masam da yok. Yani yemek yiyebileceğim bir alanım yok. O yüzden direkt Melih'te olacağım. Ama ben bayıldım. Siz bayıldınız mı? altı aylık bir eve taşındığım için ondan çıkmadan önce birikim yapmaya başlamıştım. Uzun zamandır bir birikimim vardı. Böyle kendi evime oturtayım, kendi eşyalarım olsun falan diye. Şimdi yapacak bir şey yok. Tatlı tatlı eşyalar aldım. Yavaş yavaş dizeceğim. Bu serüveni de sizinle beraber yavaş yavaş göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Neyse. Arkadaşlar bir anda eve ışınlandık. En son neredeydik? Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum.
Evindeydik senin. Şeyin geldi yatakların.
Ha evet, yataklarım geldi arkadaşlar. Şimdi gece oldu. Ben Melih'e gittim ve uyudum. Çok uykusuz ve yorgundum. Şimdi bize geldik. Bu akşam Melih'le beraber burada kalacağız. Melih son sabahlama videosunu çekiyor. Ben de arkada gördüğünüz gibi eşyalarımı topluyorum. Ama sadece eşya toplama. Yarın taşınacağız. Yani bütün eşyalar yarın gidecek. Bu süreci de sizinle aktarmak istiyorum açıkçası. Şimdi ne yapacağız? Kıyafetlerimi poşetleyeceğiz. Bir de şöyle, biz bu evi alırken gerçekten çok temiz aldık. Vallahi sağ olsunlar çok temiz bırakmışlar. Ben tabii yine temizlik yaptım üstüne ama evi de temizleyeceğiz. Temiz bırakalım, temiz aldık, temiz bırakalım. Ayıp olmasın falan diye düşündük. Umarım doğru düşünüyorumdur. Böyle poşetleri. Gelişi güzel çünkü hepsini tek tek katlayıp hatta yeni evimdeki yeni dolabıma renklerine falan ayıracağım. Melih içeride bu arada noodle yapıyor, açız. Ve <laughs>
Oluyor.
Çok az kaldı.
Tamam, bizim de çok az kaldı. Yığıyoruz. Çünkü hepsi tekrar katlanacak.
Lan nereden açılıyor bu?
Bunun altı bomboş.
Mis.
Mis.
Korktun mu? Niye beni üzüyorsun Müjgan? Dabrukası teke tek. Dabruka yalnız.
Dabruka. Dabruka sakındım tek yer aman oynar tek tek tek. Sen dur de bana, ağırlığım şey yapamıyorum.
Peki. Biraz daha koy bir tane.
Bence okey.
Bence de yeter.
Tamam, çünkü bir de diğer dolap da var benim. Savaş alanına dönüştü arkadaşlar. Meram da içeriği siliyor, kıyamam. Bütün makyaj malzemelerimi, saç malzemeleri, her şey gidiyor arkadaşlar. Şimdi onları toparlayacağım. Arkadaşlar Melih'le birlikte başka yaptık. Kirpiklerime bak. Melih de böyle şu an. <laughs> Evin son halini görmek ister misiniz? Gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Daha toplanmadık. Tam olarak toplanmadık.
Ben de on altı.
Yes. Bu arada arkadaşlar götüreceğiz. Çünkü tek bir araba olduğu için yetişemedi. Hepsi sığmadı. Tekrar geri geleceğiz. Bu akşam burada geçireceğiz. Sabahleyin buradan artık toparlanıp öyle gideceğiz.
Arkadaşlar asansörü yukarıdan saldık. Şimdi bunları araca koyacağız. Kapanma lan. Lan kapanma.
Arkadaşlar tabii görünmüyorum şu an ama arkası full <laughs> doldu. Bunlar böyle. Ben kucağıma bir milyon plaketimi aldım. Önde Melih valiz taşıyor falan. O kadar dolu dolu gidiyoruz ki bir de geri döneceğiz. Akşam bende kalacağız. Sonra işte tekrar sabahleyin halledeceğiz. Bakalım ne olacak. Günaydın. Şu an taşınmanın son günündeyiz. Ve bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Benim ilk taşındığım gün benim başım çok ağrıyordu. Şu anda çok ağrıyor. Şimdi birazdan ağrı kesici içeceğim. Melih'lerin dışarıda ufak bir işi vardı. Onu halletmeye gittiler. Ben de hem buradan YouTube videosu yüklüyorum. Hem de burada gördüğünüz gibi evi toparlamaya çalışıyorum. Vallahi burada birazcık ortalık yangın yeri gibi. Birazdan Melih'ler de gelir. Hep beraber toplanacağız. Bakalım ne zaman ne kadar sürecek. Hala toplanıyoruz, hala bitmiyor. Yani çok eşya varmış. Ben bunu fark etmemiştim. Bakalım bunları yerleştirmesi nasıl olacak? O da ayrı vlogda olacak arkadaşlar. Hem toplayacağım hem de temizleyeceğim. Devam ki. Biz yemek yemeye geldik. Ee, çok azıcık bir şey toplayabildik. Kim yapıyorsun ya sen?
Kendime.
<laughs> Biz çok az bir şey daha topladık. Hatta neredeyse çok az bir şey kaldı. Sağ olsun Serkan'la Melo topluyor. Ben de temizliğe giriyorum arkalarından.
Öyle çok az bir şey kaldı. Ben bu eve ilk taşınırkenki vlogumu izledik. E, onu da buralardan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. İlk geldiğimde hani bir tane sıfır düşmüştü ya, sıfırı biz yapıştırdık. Göstereyim hemen. Arkadaşlar sıfırımızı giderken yapıştırdık. Yani yaklaşık altı ay falan burada kaldım, beş altı ay ama gitmeye yakın nasipmiş ve ilk heyecanım ne kadar tatlıymış ve şimdi de gidiyorum. Ay kıyamam, böyle çok şey oldu. Sen ne anlatmak istiyorsun, ne düşünüyorsun?
Ben çok değişmişim ilk vlogu izleyince. İlk senin İzmir'e geldiğin vlogu, İzmir'e taşınıyorum vlogunu. Gerçekten çok değişmişim.
Ben çok zayıfmışım mesela.
Ben de çok büyümüşüm mesela. Sizle beraber büyümüşüz ya bu evde yine.
Gerçekten. Şimdi evin son halini gösteriyorum size.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey demeden, yol ayrımını görmeden gidiyorum.
<laughs> Klip çektik.
Burada yine makarnalar yaptım ben.
Ay evet.
Burada size ne yemekler hazırladım Serkan.
Evet arkadaşlar. <laughs> Serkan kapının arkasında saklanıyor şu an, yüzünü göstermek istemiyor ya. Evet son. Şuralara böyle bir bakalım son kez.
Burada bıcı bıcı yaptım. Sıla'yla yıkandık burada.
Ya ne diyorum be sapık gerizekalı. Hayır. Öyle bir şey yaşanmadı arkadaşlar. Aa bunu, bunu almıyormuşuz.
Kalsın o yeni kiracıları şey.
Hayır ya, ben bunu Madame Coco'dan aldım. <laughs> Arkadaşlar çıkar mısın evimden?
Ver. Ay gitmeyin.
Ya evimden çık.
Gitmeyin.
Ya benim yeni evimde de eski evimde de böyle kediler beni buluyor arkadaşlar, farkında mısınız?
Gitmeyin, bana kim mama verecek? Gitmeyin.
Ay evet, ben bunu çok besliyordum. Ama git ne olur. Çıkıyoruz artık, poşetleri götüreceğiz hadi. Çık aşkım çık. Çok tatlısın ama çık. Arkadaşlar valizlerimle geldim. Yine valizimle dönüyorum. Burası bana çok şey kattı. Gerçekten yani hayatımın değiştiği ev bile diyebilirim. İlk göz ağrım dediğim gibi. Çok duygusalım. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum. Ağlayacağım yoksa. Hoşçakal. Goodbye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eski evime veda ettim. Şimdiki sonraki aşamamız yerleşme olacak. Yerleşme vlogunda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay.
Oha. <laughs>